Sizlerle birlikte T S B oynuyoruz. Şu an sorunum sadece oyunun kasması. Oyunum kasıyor. Neredesin oğlum? Nerede lan? Böyle olmaz ama. <clears throat> Aynen. Ama böyle olmaz. iki ve bir atıyorum ben o hafıza. Abi ya bu ne ya? iki vs atıyorum ya. iki iki vs diyorum. iki v bir atıyorum. Spamlarcılar. Aynen. Abi ne alaka? iki v bir atıyorum şu an. Bir şey diyeceğim ama diyemiyorum ya. Bir gidip şimdi de birbirlerine dalıyorlar ya. Ne amacınız vardı beni öldürmeye? Ha? Nasıl oluyor oğlum ya? Ha şunu unuttum. Pazartesi günü güncelleme. Pazartesi günü güncelleme geliyor. Neyse bir şey oldu da. Böyle. Abi çok lowsunuz ya. Çılgın patates bile sizden daha iyi. Aynen. Ya ne alaka ya? Böyle bir şey olmaz ya.
Ne oldu lan? Anca iki v bir gelirsin ha. Alacağım ultimi bozdu. Ya. Vurdu. Oğlum benim ultim. He, ben de kaçarım ki. Nasıl dostum? Oh. Bekle. Evet geldim. <clears throat> Kapıyı kapattım da sizin için şey olmasın. Ne mama bak. Ultim boşa gitti az önce zaten. Ya ne diyor? Hayatta bir gün. Oh my god. Beni şu an dövüyorlar. Ne? Ne alaka lan? Pazartesi günü oyuna güncelleme geliyor. İnşallah bütün laglar düzeltilir. Allah aşkına düzeltirsin. Düzeltilsin. Ne oldu az önce? Oyun inşallah güncelleme geldiğinde. Bak bak gene iki v bir gelmiyor. Oğlum Kratos. Dur oğlum adamın.
Ne oldu lan? iki v birde alırken oluyordu. Neyse. Dans. Oh my god. Dans, dans. Dans, dans, dans. Oh yeah. Dans, dans. Sıkıldım ya. Ne yapsak ki? Başka oyuna mı geçsek? Yok yok. Hiç de gerek yok. Arkamdaki kılıç yok. Okuli. Neyse. Boş ver. Şu an arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz eksi aurayı. Adam bana bildiğin bir şey, bir şey yaptı. Bir şey. Anam bacımı çok severdi. Abla ne kızıyorsun ya? Ben ne, ne zaman böyle güzel oynayacağım? Allah şunu, bu ne? İzin yok be Tofik hafıza. Ne oldu lan az önce? What the? Evet evet yes yes. Ne yapalım, adam oynamış. Ne? Böyle şaşırıyorum işte, ne? Ben ben havaya mı yapıyorum oğlum? Anladım kardeşim. Benim canım da var oğlum. Anladım kardeşim, yapacağım onu. Şu şey diyorum. Biraz daha Black Flash diyor. Ama ben de buna bir şey yapacağım. Beni bir güzel pataklıyorlar. Bir şey yapacağız ama. Allah kinle. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar. Ya şunu kullanma. Oyunun yüz elli milyon milyar katrilyon omega alfa alfa. Ama böyle işi seveceğim. Ayaktayım. Abi niye bu kadar spamlarsın? Benim el ayarım bozuk. Öyle. Diyorum işte. E ikiniz öldünüz daha ben ben şu an yaşıyorum. Abimiz bütün karakterlerden iyi. Anakin. Ne? Ya ben kim, kimseye bağlantı etmedim ki. Anakin ne oluyor lan? What the? Ya abimiz iyi bir dövüş ustası. Oh my. So easy. Ya gözünün önünde ulti açtık ya. Gözünün önü. Ay ben kaydı unuttum ya. Önceki videoda da olmuştu ya. Oh, what the... Evet neyse görüşürüz arkadaşlar. Kıyamet kopuyor. Hadi görüşürüz. Ne oluyor arkadaşlar? Görüşürüz görüşürüz. En sonunda şöyle bir emoji atacağım. Dur. Anne neyse hadi görüşürüz. Bye bye.